Kurban Bayramı'na yaklaşık bir ay kala özenle bakılan küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar da görücüye çıkmaya başladı. Eskişehir'de koyunun ortalama canlı baskül kilogram fiyatı yüz kırk, kuzununsa iki yüz kırk lira.
Piyasa malın ufak ve büyüklüğüne göre, kalitesine göre e, şu anda on ile yirmi beş bin lira arasında beshanelerimizde değişiyor, üreticilerimizde değişiyor. Bu seneki ekonominin yükselmesi yem girdilerinin, işçi maliyetlerinin ve şartların vermiş olduğu şekilde bu, bu, bu konuma gelmiş bulunmaktadır. Geçen sene Kurban Bayramı'nda beşte en iyi hayvan on ikiye kadar çıktı. Yani bu sene e, bir misli artmış bulunmakta.
Bazı vatandaşlar kurbanlıklarını Ramazan Bayramı'ndan itibaren ayırtmaya başladı.
Büyük başta hisse almak isteyen olursa dana hisselerine bütün dana almak isteyen olursa bütün dana, e, küçük başta e, ne kadar erken alan olursa o kadar kaliteli güzel mal alır. Sonra son zamana kalan ayıtlanmış mal alır. Koyun yüz kırk liradan canlı baskül, kuzu da iki yüz kırk liradan canlı baskül şu anda e, satışlar alan satan arasında dengeleniyor.
Peki kurbanlık alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Kurbanı alırken hayvanın e, gözü kör olmaması gerekir. Dişi, çapası, büyük başta çapa, e, ayaklarda kırık çıkık, e, yani bir hayvan zaten kendini belli eder. Bizim büyük ihtimal mahallemizde bu şartlara uymayan malı satmazlar.
Kurban hareketliliğinin önümüzdeki günlerde artması bekleniyor.